yüz yirmi beş milyondan fazla nüfusu, imparatorluk sarayları, gelişmiş ekonomisi, tapınakları ve ileri teknolojisiyle Japonya uzun yıllardır dikkatleri üzerine çekiyor. Zamanla dünyanın en ilginç ülkelerinden biri haline gelen Japonya hakkında bilmediğimiz birçok şey var. Gelin Japonya hakkında bilmeniz gereken on ilginç bilgiye daha yakından bakalım. bir. Birlikte uyuma kafeleri. Yapılan araştırmalar sonucunda Japonya'daki insanların çoğunun sarılma, sohbet, ilgi, alaka gibi insan kaynaklı ilişkiler için büyük paralar harcayabileceği ortaya çıkmış. Böyle bir ihtiyaçtan ötürü hemen bu işi yapan mekanlar açılmış. Para karşılığı sarılma ve sohbet kafeleri, odaları Japonya'da çokça tercih edilen hizmetlerin başında geliyor. Birilerine sarılarak uyumak isteyen kişiler bu kafelere gelip diledikleri hizmeti satın alıyorlar. Peki kimler ülkemizde böyle bir hizmet olsun isterdi? iki. Trenlerdeki rötar. Japonların kendilerine has alışkanlıklarından biri de dünyanın en güvenilir ve yoğun demiryolu hatlarına sahip olmalarıdır. Japonya'da bir trenin tarifesi dışında hareket etmesi çok nadir meydana geliyor. Dünyanın geri kalanının aksine Japonlar trenlerin dakikliği sayesinde istikametlerine belirlenen dakikada ulaşıyor ve gideceği istikametteki aktarma hattına da saatinde yetişerek diğer trene binebilmektedir. Japonya'da trenler için kalkış saati o kadar önemli ki trenlerin yirmi saniye erken kalkması nedeniyle demiryolu şirketleri yolculardan özür dileyebiliyorlar. Umarız Japonların bu özelliği dünyanın geri kalan kısmına da örnek olur ve uygulanır. üç. Robotlar ülkesi. Teknoloji denilince birçok kişinin aklına ilk önce Japonya gelir. Hal böyle olunca Japonların dünyanın en büyük robot üreticisi olması kimseyi şaşırtmayacaktır. Ancak işin ilginç yanı dünyadaki sekiz yüz binden fazla endüstriyel robotun yarısından fazlasının Japonya'da bulunması. Robot sayısındaki artışın en büyük nedenlerinden biri de azalan genç nüfusken, buna önlem olarak iki bin yirmi yılına kadar işçi olarak çalışan robotların sayısının milyonları aşacağı öngörülmektedir. Çok çeşitli alanlarda kullanılmak üzere tasarlanan robotlar, insan robotlar, androidler, dört ayaklı hayvan robotlar, sosyal robotlar ve muhafız robotlar gibi gruplara ayrılıyor. Peki sizce ülkemizde robotlar da bu kadar yaygın kullanılmalı mı?
dört. İçinden otoyol geçen gökdelen. Japonların mimariye bakış açısı kesinlikle herkesten çok farklı. Gate Tower Building olarak adlandırılan ve binanın içinden geçen tünel şeklindeki yol bunu kanıtlar nitelikte. Bu yol Japonya'nın büyük kentlerinden biri olan Osaka'da bulunmaktadır. Yüksek yol teknolojisi kullanılarak hem bina güvenliği hem de yol güvenliği ayrıntılı bir şekilde düşünüldüğü açıkça belli oluyor. Binanın içinden geçen yolun girişi tüneli andırıyor. Bu yolu inşa etmek için yetkililer dört ile sekizinci kat arasında kalan binaları kiralamış. Gökdelenin tamamı on altı kattan oluşmaktadır. Harika olan şey ise binada bulunanlar yoldan gelen en ufak bir ses bile duymuyorlar. beş. Turizm. Japonya'da turizm ülkenin hızla büyüyen sektörlerinden bir tanesi. Japonya Himeji Kalesi, Antik Kyoto ve Nara'nın tarihi anıtları gibi on dokuz Dünya Mirası listesine ev sahipliği yapıyor. Popüler yabancı mekanlar arasında Tokyo ve Hiroşima, Fuji Dağı, Hokkaido'da Niseko gibi kayak merkezleri, Okinawa gibi yaz tatil mekanları, Shinkansen'e binme ve Japonya'nın otel ve cazibe merkezleri ağının avantajları bulunmaktadır. Gezilecek birçok noktaya sahip olan Japonya'ya gitmek ister miydiniz? altı. Oshiya. Sırada sadece Japonya'da bulunan ilginç meslek Oshiya var. Öncelikle Oshiya, Japonya'da yoğun saatlerde insanları metroya sığmaları için ittiren görevlilere denilmektedir. Oshiya, profesyonel bir meslek. Özellikle Japonya ve Çin gibi nüfusun yoğun olduğu kentlerde trenlerin maksimum kapasiteyle seyahat etmesi için görev alıyor ve trene binmeye çalışanları arkadan itiyorlar. Bu mesleği genelde en çok gelir elde etmek isteyen öğrenciler tercih ediyor. İtici olarak çalışan kişilerse aylık dört bin dolar kazanıyor. Peki ülkemizde böyle bir meslek olsa çalışmak ister miydiniz? yedi. Yemek kültürü. Bir diğer Japonya'ya özgü özellikse yemeği ses çıkararak yemeleri. Diğer ülkeler ve Türkiye'de bu durum çok hoş karşılanmasa da Japonya'da şapırdatarak ve kaseyi kafaya dikerek yemek yemek yemeğin çok beğenildiği anlamına geliyor. Eğer bir gün yolunuz Japonya'ya düşerse yemeğinizi dilediğiniz gibi rahatça ses çıkarıp yiyebilirsiniz. Japonların yemekleri de en az diğer alışkanlıkları kadar ilginç. Mesela bir fugu yani balon balığı şefi olmak yedi on sene yoğun bir eğitimden geçmeyi gerektiriyor. Bunun böyle olmasının sebebi ise balon balığının çok tehlikeli olması. Eğer doğru şekilde temizlenip pişirilmezse insanlar hayatlarını kaybedebiliyor.
sekiz. İş yerinde uyumak. İş yerinde uyumak ülkemiz dahil dünyanın birçok yerinde hoş karşılanmıyor. Ancak Japonya'da iş yerinde uyumak çok fazla çalışmanın bir belirtisi ve buna inemuri denilmektedir. İş başında uyumanın normal kabul edildiği Japonya'da patron çalışanını uyurken gördüğünde çok çalıştığını düşünüp ona saygı duyuyor. Peki Japonya'da yaygın olan bu alışkanlığı öğrendikten sonra orada çalışmak ister misiniz? dokuz. Özür dilemek. Japonların bir diğer ilginç özellikleri ise ülkede özür dilemenin erdem olarak kabul edilmesi ve bu yüzden kelime olarak en az yirmi farklı özür dileme şekli olması. Japon kültürü parçası haline gelen özür dileme olayı, naif ve alçak gönüllü Japon insanının karakteristik özelliklerini yansıtıyor. Japonya'da kamuda çalışanlardan ünlülere, hükümet çalışanlarından şirket yöneticilerine kadar her şey hoşgörü, nazik olma ve saygı çerçevesinde gelişiyor. Aynı zamanda yapılan bir hatadan sonra bir başka özür dileme metoduysa kadın erkek ayrımı gözetmeksizin saçları tıraş etmektir. on. Otomat makineleri. Japonya'da beş buçuk milyon otomat bulunuyor. Çünkü Japonlar otomat makinelerinden alışveriş yapmayı çok seviyorlar. Bu yüzden de Japonya'daki otomatlardan soğandan oyuncağa, hediye kartlarından elektrik aletlerine kadar birçok şeyi alabiliyorsunuz. Hatta iç çamaşırı bile. İnsanlar evlerinin çok yakınında bulunan otomat makinelerinden kahvaltı için yumurta, akşam yemeği için hala canlı olan yengeç, karides gibi yiyecekleri satın alıyorlar. Peki siz ülkemizde otomat makinelerinin Japonya'daki gibi yaygınlaşmasını ister misiniz? Videomuzun sonuna geldik. Japonya hakkında bildiğiniz başka ilginç gerçekler var mı? Varsa yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.